Merhabalar arkadaşlar, BilişimNotları Net olarak bugün sizlerle Google Slaytları inceleyeceğiz. Google Slaytlara giriş yapabilmek için öncelikle yeni bir sekme açıyorum ve Google hesabımı açtım. Hemen Google uygulamaları düğmemize tıklayarak Google Slaytları buluyoruz. Artık bu düğme bize yabancı değil, dokümanlarda gördük. E-tablolar için BilişimNotları Net YouTube kanalımızı tekrar takip edebilirsiniz. Orada e-tablolarla ilgili videolarımız da var. Ve bugün slaytlarla devam ediyoruz. Google Slaytlar'da sunum hazırlamak için kullanıyoruz arkadaşlar Google Slaytları. Önceki boş olanı seçip başlayalım. Ödevlerinizi, ürünlerinizi, projelerinizi veya anlatmak istediğiniz bir konuyu görseller ve animasyonlar kullanarak daha etkileyici sunmanıza yardımcı oluyor slide programları. Google Slaytlar dışında Microsoft Office'in PowerPoint programı var. Bunun dışında yine LibreOffice ve OpenOffice'in yine slide hazırlama programları var. Gibi, Prezi gibi farklı slide düzenleme programlarını görebiliyoruz. Bunlarla ilgili bilgi almak için ekstra bilgi öğrenmek isterseniz de BilişimNotları Net sayfamızı takip edebilirsiniz. Evet, Google Slaytları açtığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu menü biraz tanıdık, <laughs> değil mi artık Google dokümanlardan birazcık bir şeyler var. Oradan tanıyoruz. En azından geri almayı, yeniden yapmayı, işte sunumumuzun ismini nereden değiştireceğiz, nasıl paylaşacağız, bunları biliyoruz. O zaman ilk işimiz sunumumuzun ismini değiştirmek olsun. Biz bugün sizlerle tutulmalar, yani güneş tutulması ve ay tutulması ile ilgili bir slide hazırlayacağız. Bu yüzden ben sunumun ismine tutulmalar dedim ve Enter'a bastım. Şu an kaydedildi. Nereye kaydediyordu sunumlarımızı? Drive'ımıza kaydediyordu. Yani bir daha kaydetmemize gerek kalmayacak. Yani biz zaten kaydetmiyoruz. Otomatik olarak kaydediyor ama en son düzenlenmiş haliyle Google Drive'da hep ulaşabileceğiz. Şimdi sunum programının ekranı 3 kısımdan oluşuyor. Sol tarafta şöyle küçük pencereler halinde slaytlarımızı görebiliyoruz. Ortada düzenleme, slaytımızı düzenleme yapacağımız bölüm var. Sağ tarafta da burada hangi menüyü açtıysanız onlar gözüküyor. Öncelikle temalarla ilgili bir menü görebiliyorsunuz. Şimdi temalar açıkken hazır bir tema seçelim kendimize. Bu arada bu temalar Microsoft Office PowerPoint programında da benzer temalar var.
Şöyle bir güzelliği var demiştik. PowerPoint üzerinde düzenlediğiniz sunumunuzu Drive'a attığınız zaman yine Google Slaytlar üzerinden açabiliyorsunuz. Ya da Google Slide'da hazırladığınızı bilgisayarınıza indirdiğinizde eğer PowerPoint yüklüyse onun üzerinden de düzenleyebiliyorsunuz. Evet, tutulmalar için bir tane, birçok tema var farkındaysanız. Bir tane tema seçelim. Karar da veremedim. Şunu seçelim. Rastgele bir tema seçtim. Siz kendinize göre bir tema seçebilirsiniz. İlk başta ilk slaytınızda konunuzun ismini belirtmeniz lazım. Büyük harflerle yazalım. Güneş ve ay tutulması diyelim. Hazırlayan Burcu Temiztaş. Aslında bu bir sunu hazırlamanın kurallarından biri diyebiliriz arkadaşlar. İlk slaytta konunuz ve hazırlayan kişinin isminin belirtilmesi gerekir. Neden? Sunuma başladığınız zaman öncelikle kendinizi tanıtırsınız. Eğer sunum yapacağınız çevre sizi tanımıyorsa özellikle buna ihtiyaç duyarsınız. Bu yüzden ilk slaytınıza konunuz ve hazırlayan kişinin ismi olmalı. İkinci dikkat edeceğimiz şey sunu hazırlarken eğer açık bir arka plan kullanıyorsak, mesela beyaz bir arka planımız var şu anda. Üzerindeki yazılar daha koyu olabilir. Mesela bunun üstünde çok çok açık bir tonda bir yazı yazmak ne olacaktır? İzleyicileri yoracaktır. Bu yüzden uygun tonları bulmak gerekiyor. Şimdi yeni bir slide ekleyeceğim. Burada bir tane slide'ım var. Yeni slide eklemenin birden fazla yöntemi var. Ama benim en basitime gelen Enter'a basmak. Slide üzerindeyken, slide'ınız seçiliyken Enter'a basarak slide'ınızı çoğaltabilirsiniz ya da sağ tıklayıp yeni slide diyebilirsiniz arkadaşlar. Slide ekle menüsünden yeni slide diyebilirsiniz. Ya da CTRL ve M tuşlarına basarak da yeni slide ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere birçok yöntemi var. Hangisi sizin için kolay oluyorsa o yöntemi seçebilirsiniz. Evet, güneş ve ay tutulması diyerek başladık. Başlığımızı yazdık. Hazırlayanı yazdık. Artık ikinci slaytımıza geçebiliriz. İkinci slaytımızda yine hazır bir slide düzeni geldi. Slide düzenimizde başlık için bir metin kutusu ve ayrıntısını yazabilmemiz için de bir metin kutusu eklenmiş. Şimdi bu hazır olan düzeni değiştirebilme şansınız var. Şöyle slide'a geldiğiniz zaman, slide menüsüne geldiğinizde düzeni uygula diye bir bölüm var arkadaşlar. İsterseniz slide düzeninizi işte başlık ve gövde, yani bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da başlık ve iki sütun, mesela bir başlık ve karşılaştırma yapacaksınız ya da iki bölüme ayırdınız. İki sütun şeklinde yapabilirsiniz. Tek sütunlu metin şu şekilde buraya bir resim koyabilirsiniz. Mesela ben bunu kullanmayı düşünüyorum. Boş yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmasını istemiyorsanız gibi. Mesela ana fikir için bir slide hazırlayabilirsiniz gibi farklı slide düzenleri var. Biz tek sütunlu metini seçelim. İlk başta hangisiyle başlayalım? Güneş tutulmasıyla başlayabiliriz. Güneş tutulması diyeyim. Büyük harflerle yazayım. Ortalayalım. Şöyle seçtim. Hizalama düğmelerimizi artık tanıyoruz. Ortala dedik. Kalın diyelim arkadaşlar. Yazı tipi bence uygun. Değiştirmeme gerek yok. Biraz da kalın yaptım. Bu şekilde başlığımı yazdım. Şimdi güneş tutulması hakkında kısa bir bilgi verelim. Ondan sonra yan tarafa da bir güneş tutulması resmi ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, başlığımızı ve açıklamamızı yazdık. Şimdi yan tarafımıza bir resim ekleyeceğiz. Resim eklemek için ya şuradaki menümüzde, menü çubuğumuzda resim ekle düğmesinden yapabiliriz ya da ekle menüsünden resmi seçebiliriz. İkisinde de aynı seçenekler geliyor. Bakın, bilgisayardan yükle, webde ara, drive, fotoğraflar, URL, kamera. Eğer bilgisayarınıza daha önceden tutulma ile ilgili resimlerinizi indirdiyseniz buradan yükle diyebilirsiniz. Webde ara dediğiniz zaman hemen sağ taraftaki pencerem değişti bakın. Zaten <laughs> Google'ın bir ürününü kullandığımız için hemen Google arama yan tarafta açıldı. Güneş tutulması diyelim. Evet, güneş tutulması ile ilgili resimlerimiz listelendi. Şöyle bir tanesini seçelim. Şu yukarıda bir hoşuma giden vardı ilk başlarda. Şu mesela seçtim. Üstüne tıkladığımda ekle diyorum. Ve slaytımı ekledi. Biraz şöyle küçültebilirim. Şöyle resmimi yerleştirdim. Şimdi aynı buradaki gibi 3. slaytımın da düzenini değiştiriyorum. Yine tek sütunlu metin yapacağım. Şu metnimi bu sefer sağa kaydıracağım arkadaşlar. Şöyle dursun. Buraya resmimi ekleyeceğim. Hemen resmimi ekleyeyim hatta önce. Ay tutulması diyelim.
Ay tutulması ile ilgili de bir resim bulalım. Şu güzel. Şunu seçelim. Ekle diyelim. Ay tutulması resmimiz de buraya geldi. Biraz küçültelim. Şöyle. İsterseniz aşağıya doğru büyütebilirsiniz. Resminizi siz temanıza uygun olarak yerleştirebilirsiniz. Şimdi ay tutulması ile ilgili de hemen bilgilerimi yazacağım. Bunu da ortalayalım hizalamayla ve kalın yapalım. Yani ay tutulması ayrıntısında yazıp ikisi arasındaki farklılıklardan da bahseden bir slide koyacağız ve en sondaki slaytımıza da kaynakçamızı ekleyerek slaytın metinsel ve resimsel kısmını bitireceğiz. Animasyon kısmına geçeceğiz. Farklılıklar sayfası içinde yine slide düzenime tek sütunlu metin yapıyorum ama bu sefer başlık kısmını biraz genişleteceğim. Şöyle biraz da daraltalım. Metin kutusunu seçtiğinizde bir kere tıklayıp seçtiğiniz zaman taşınabilme özelliği geliyor. Bakın faremin imleci de değişiyor ve yanlarında küçük kutucuklar oluşuyor. Buralardan çekiştirerek düzenleyebiliyorsunuz. Bunu daha önce de göstermiştik zaten. Farklılıklar diyelim. Ortalayalım başlığımızı. Şunu da biraz büyütebiliriz. Şimdi farklılıklar için daha önceden bilgisayarıma indirdiğim bir resmi kullanacağım ben. Bilgisayardan yükle diyorum. Masa üstünde tutulmalar şeklinde bir resmim vardı. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Şu farklılıkları biraz daha yukarı çekebiliriz. Yukarısı çok boş kaldı. Slide düzeninizi de biraz uygun yerleştirmek önemli. Mesela birisi bu tarafta, birisi şu tarafta, yazı orta, farklı yerde falan. O da güzel bir görünüm uygulamıyor. Göstermiyor yani. Güzel bir hoş görünüm olmuyor. Bu yüzden slaytınızı düzenlerken göze hitap edecek şekilde düzenlemeye çalışabilirsiniz. Şimdi güneş tutulması iki nokta üstte koyuyorum. İkisi arasındaki farklardan bahsedeceğim için güneş tutulmasında neler oluyor, ay tutulmasında neler oluyor? Madde madde yazacağım. Madde madde yazmak için biz ne kullanıyoruz? Madde işareti ya da listeleme kullanıyoruz. Numaralı liste yani. Ya madde işareti liste ya numaralı liste. İkisinden birini seçebilirsiniz. Ben bu sefer madde işaretini kullanacağım. Ve şu ok işaretini kullanmayı tercih ediyorum. Ay diyorum.
Dünya ile Güneş arasındadır. Ay Güneş'e dünyadan daha yakındır. Gündüz gözlemlenir bu olay. Bu arada kopya çekiyorum tabii ki arkadaşlar. <laughs> Bunların hepsini biliyorum demek yalan olur. Benim branşım değil biliyorsunuz ki. Biraz kitaplardan faydalanıyoruz <laughs> tabii ki. Ay tutulması Dünya Güneş ile Ay arasındadır. Evet, madde işaretlerimizi yaptık. Şimdi şuradaki yazılarımızı biraz düzenleyelim. Ne yaptım? İki defa tıkladım kelimenin üstünde. Kelimeyi seçtim. Üç defa tıkladım. Cümleyi seçtim. Şimdi kalın ve farklı bir renk olsun. Şöyle şu koyu yeşille seçebiliriz aslında. Çok bir fark <laughs> görünmedi. Kırmızı yapayım var görünsün. Şu iyi mi? Şöyle iyi. Sonra altı çizili yapabiliriz. İsterseniz vurgu rengi koyabilirsiniz üstüne. İşte şöyle çok da <laughs> belirgin olmasa da seçtiğim renkler de hiç uygun değil. Biraz daha şöyle yapalım. Tüm yazıyı büyütelim. Şöyle daha okunaklı olsun. Şimdi buradaki özelliklerin aynısını ay tutulmasına yapacağım. Ne yapıyordum böyle bir durumda? Bazı arkadaşlara göstermiştim bazı sınıflarda öğrencilerime. Şimdi göstermediklerim için de göstermiş olalım. Yazımızı seçtikten sonra biçim boyası aldık ve biçimini değiştirmek istediğimiz kelimelerin üstünden geçtik. Böylece güneş tutulmasının aynısı ay tutulmasında da oldu. Bu da bir pratik yöntem. Şimdi kaynaklar kısmına gelelim. Son slaytınızda mutlaka kaynaklar, kaynakça, kaynaklar şeklinde yapmaya çalışın. Ben bütün slaytlarımı eklemeye çalışıyorum. Unuttuğum yok diye hatırlıyorum. Çünkü bu sene bütün ders için kullandığım sunularımı kendim hazırladım. Ve birçok kitaptan, işte kaynak, kılavuz kitabımızdan faydalandım. Hepsinin ismini yazmaya çalıştım. Çünkü bunların hepsinde birer emek var. <laughs> Şimdi de mesela onu kullanacağım. Bu sunuyla ilgili bilgiyi Harezmi Öğrenmenin Bilişim Teknolojileri ve Yazılım kitabından aldım. Harezmi Öğrenme, kısaca BTY diyelim. BTV Yazılım 5. sınıf.
kitabı diye kaynakçamızı belirtebiliriz. Hatta bunun önüne de bir madde işareti koyabilirsiniz. Çünkü birden fazla kaynağınız da olabilir arkadaşlar. Şöyle de biraz büyütelim. Şimdi slaytımızı hareketlendireceğiz. Böyle yazı ve resim koymak aslında biraz dokümanlarda yaptığımız işlemi yapmak gibi oluyor. Bunun dokümanlardan farkı bir yazınıza hareket, animasyon vermeniz. Hemen onu gösterelim nasıl vereceğiz. Önceki slaytlarımıza birer geçiş verelim. Yani bir slayttan diğerine geçerken bir efekt olsun. Hemen slide menümüze geldik ve buradan geçiş seçiyoruz arkadaşlar. Slide menüsünden geçişi seçtik. Şimdi iki tane seçeneğimiz var burada. Slide geçişi ve nesne animasyonları. Bakın slide geçişi yok diyor. Artık yok olmayacak. Ne yapalım? Burada verilen seçeneklerden bir tanesini seçelim. Mesela küp diyelim. Şu bir oynat diyelim. Bu şekilde geçiyormuş. Durdur diyebiliriz. Durdur demezseniz bu ekrana dönemezsiniz. Şimdi isterseniz bunu sadece bu slide uygulayabilirsiniz. Ya da hepsine aynı geçişi uygulamak istiyorsanız tüm slaytları uygula diyebilirsiniz. Bakın hemen slaytlarımızın altına bir geçiş olduğuna dair küçük bir simge eklendi. Burada bir geçiş olduğunu gösteriyor size. Farklı ve değiştirmek istediğiniz varsa mesela üçüncüyü değiştirelim arkadaşlar. Bu da galeri olsun bakalım. Galeri nasılmış? Şu şekildeymiş. Üçüncü slaytımda galeri olsun. Bu şekilde hallettim. Devam etmek için slide'e tıklayın ya da Enter tuşuna basın diyor. Ya da durdurabilirsiniz. 3 tane seçeneğiniz var. Enter'a bastım. Şöyle şurada sağ üst köşede paylaşın yanında sunumu başlat diye bir düğmemiz var. Sunumu başlatalım. Üçüncü slaytta olduğumuz için üçüncü slayttan başladı sunuma. Birinci slayttan başlayalım. Fareye tıklatıyorum arkadaşlar. Fareye tıklattıkça geçişleri gördünüz. ESC'ye basarak çıkabilirsiniz ya da çıkış diyebilirsiniz. Evet, slide geçişimizi yaptık. Şimdi gelelim nesne animasyonlarına. Nesne animasyonları dediği şey slaytınıza eklediğiniz her bir nesne. Yazı olabilir, resim olabilir, video olabilir. Bir yazıda animasyon ekleyebiliriz. Hemen deneyelim.
Yükselerek girme, uçarak soldan gir. Fare tıklayınca mı girsin yoksa öncekinden sonra ya da öncekiyle birlikte mi? Öncekinden sonra burada ilki bu olduğu için slaytım geldiği anda geldikten sonra gelecek. Öncekiyle birlikte dersem slaytım geçiş yaptığı anda bu da gelecek. Öncekinden sonra diyelim. Bir tane de bunun için ekleyelim. Alttan girsin bu da. Bu da yine öncekinden sonra. Eğer ikisinin bir arada gelmesini istiyorsanız öncekiyle birlikte diyebilirsiniz. Şimdi önce bir böyle görelim. Evet, bu şekilde geldi. Şunu yeniden düzenlemek istediğimin üstüne tıklıyorum bakın. Öncekiyle birlikte diyelim. Bakın, aynı anda geldi her ikisi de. Hepsine bir animasyon, bir hareket verelim. Animasyon ekliyorum. Dönerek gelsin. Öncekinden sonra gelsin. Belirsin. Öncekiyle birlikte gelsin. Burada bir de resmimiz vardı. Uçarak üstten girsin. Öncekinden sonra ya da öncekiyle birlikte diyebilirsiniz. Önce yazı gelsin sonra resim gelsin diyorsanız önceki şeklinde geldi. Şu öncekinden sonrayı da öncekiyle birlikte diyelim bakalım. Evet, bir sonrakine geçiyorum. Ay tutulması, animasyon ekle. Hadi bakalım. Birinci slaytımıza gelelim ve sunumu başlatalım. Tabi buradan da sunumu başlat CTRL, Shift ve F5 ile yapılabildiğini gösteriyor size. Slide geçişlerinde fareye basıyorum. Yükselerek çıkma falan mı demişim acaba diğerlerine? <laughs> Çünkü gittiler. Bakalım. Uzaklaştırma dediğimiz için evet.
Bakalım burada nasıl oluyor. Evet, belirme şeklinde geldi. Diğerinde uzaklaştırma dediğimiz için gidiyormuş gibi bir hava verdi. Bu şekilde de düzenleyebiliyoruz. Evet, animasyon hazırlamak bu kadar kolay. Peki animasyonumuza bir ses eklemek istiyoruz, müzik eklemek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Hemen onu da göstererek sunumumuzu bitirelim. Evet, slaytımıza ses, yani bir müzik ekleyeceğiz. Müzik ya da kendi seslendirmenizi de ekleyebilirsiniz bu arada. Şunu unutmayın. Slayta bir şeyler koymak, eklemek istiyorsanız ekle menüsünü <laughs> kullanacaksınız. Adı üstünde. Bir video ya da bir ses eklemek istiyorsanız yine ekle menüsüne geliyorsunuz. Şimdi sesi seçtim arkadaşlar. Burada çok önemli bir konu var. Şimdi ses ekle dediğiniz zaman sizin drive'ınız, sizinle paylaşılanlar ya da en son yüklenenler gözüküyor. Şimdi önemli olan drive'ınızda bir müzik olması. Benim drive'ımda iki tane müzik varmış. Nasıl yüklüyorum drive'ıma müziği? Hemen şuradan hesabımıza geçelim. Google Drive'ı açtım. Google Drive'ı açtıktan sonra sağ tıklayıp dosya yükleyin diyorsunuz. Masa üstünüzde ya da işte nerede kaydettiyseniz indirilenler klasörünüzde olabilir. Müziğinizi seçip yükle aç diyorsunuz. Şu an bir müzik değil bu gerçi ama sizin seçtiğiniz bir müzik dosyası, MP3 dosyası olacak. Ve Drive'ınıza yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada iki tane benim müzik varmış. İzmir Marşı <laughs> ve yabancı bir müziğimiz var. Natalie Turn parçası var. Şimdi biz Natalie'yi seçelim şuradan. Seç diyelim. Ses dosyası oluşturuluyor diyor. Şu an yükledi. Bakın bir ses simgesiyle beraber geldi ve yan tarafta da penceresi açıldı. Çalmaya başlaması diyor. Sen tıkladığın zaman mı olsun, otomatik olarak mı başlasın? Ben otomatik olarak başlamasını seçiyorum. Ve şimdi eğer sunumu siz seslendirecekseniz, yani mesela birilerine anlatacaksanız, sunacaksanız ses düzeyini biraz az tutmanızı tavsiye ederim. Ekranda simgenin gözükmesini istemiyorsanız simgeyi gizle diyebilirsiniz. Döngüde çal demek şu, slayttan slayta geçerken durmamasını sağlıyor müziğin. Bütün slaytlar bitene kadar müziğiniz çalmaya devam ediyor. Eğer durmasını istiyorsanız da sadece bu slide içinse, mesela sadece bir slide için de eklemiş olabilirsiniz müziğinizi. O zaman slide değişikliğinde durdur demeniz gerekiyor. Şöyle olsun bizimkisi.
Şu eklediğiniz simge görünmesini istiyorsanız ne kadar boyutta olmasını istiyorsunuz onu ayarlıyorsunuz. Hangi bölümde durmasını istiyorsunuz? İşte ortada mı dursun yoksa sol üst köşede mi dursun? Bunu isterseniz bu şekilde tutarak da seçebilirsiniz. Ya da buradan sol üst, orta olarak da konumunu ayarlayabilirsiniz. Başladığı zaman o kısma geliyor. Yeniden renklendirme, slaytınızın renk tonuna göre renklendirebiliyorsunuz. Bizim gizleneceği için bu çok önemli değil. Şeffaflığını ve parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Yani buradaki yaptıklarımız hep simgemizle alakalı şeyler. Evet, birinci slaytımıza koyduk ve sunumu bir başlatalım. Şeklinde müzik bitirene kadar devam ediyor. Evet, benim bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydası olmuştur sizlere. Daha sonra yeni bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.